Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine Osmaniye Sumbas Mehmetli beldesindeyiz.
Evet abi.
Evet arkadaşlar, Ahmet ustamız yine lambiri
Tamam mı?
Daha kısası var mı? Yok.
uygulaması yapıyor.
Şu, bak, onu bir alabilme şansın var mı?
Şu ne?
Çetin Usta ile beraber. Bugün lambiriye yoğunlaşmayacağız.
Tekin.
Tekin Usta ile beraber. Bugün lambiriye yoğunlaşmayacağız.
Gel abi.
Bugün 3 sene önce, hatta 3 seneyi de geçti. 3 sene önce aldığı
Tamam sen yap. O olmaz. Tutar mı peki? Onu kes.
matkapları tanıtacağız arkadaşlar.
Çizdin mi?
Çizdim mi? Yok. Çizmemiştim.
Şu var dedin ya. Oradan çizdim. Ha, çizmişim abi.
Evet, Ahmet Usta çok yoğun çalışıyor gördüğünüz gibi. Ve matkaplar maşallah var ya.
Abi.
Helal olsun ona giden paralar bence.
Ya şimdi daha kalitelileri vardır abi. Ama fiyat performansı olarak zaten biz şey yaptık.
Evet.
Hani diğer matkaplara bakarak işte Makita olsun. Yani marka vermeyeyim. Marka da versem de olur gerçi. İşte bu einhell olsun. Ama hani ben kullanmadım. Kullananını da gördüm. Hemen hemen bir fark yok. Makita'nın mesela hiçbir fark yoktu yani. Adam 5 yıldır kullanıyorum dedi. Bu da yani 5 yıllık olsa onun kadar gider mi? Ha, yine gider. Onun kadar giderdi ama onun gibi şeyde çalışmazdı. Yani o kadar da şey yapmaz. Mesela şu iş görürdü de şu belki bunların çünkü içte bu vidalamalarda darbe veriyor ya. O noktalarda belki sıyırma gerçekleşebilir. Bir 4 yıldan sonra, 5 yıldan sonra.
Bunu satanın bayisi abi şey yazmış, yorum yazmış. Ben bunun bayisiyim. Gerçekten CAT 10 numara aletler üretiyor diyor.
Abi şu an yani gerçekten çoğu malzemesi öyle çok da yani şey değil fiyata göre. Çok da kalitesiz değil.
Ya profesyonel alet bunlar. Çünkü Ahmet her gün çalışıyor neredeyse.
Abi hiç durmuyor ya. Ya bu işi yapmasa başka bir iş yapıyor.
Evet.
Çünkü anahtar şey kapı montajlarında falan, kilit yerlerinde falan biz illaki her yerde kullanıyoruz yani.
Tüm mü?
Tüm. Evet.
Yani bu makineleri iş yaparken gösterelim dedik arkadaşlar. 3 yılın sonunda aha gene düştü vallahi. <laughs> Demeye kalmadı, gene düştü. Sürekli düşüyor zaten.
Hatta bir daha bir şey. Ek yerine geliyor mu? Gelmez herhalde.
Gelmiyor abi. Bir önceki yerine geliyor da.
Tamam gelsin şimdilik de birazdan dağıtırız.
Arkadaşlar lambiri uygulaması devam ediyor köy evine. Geçen fiyatları söylemiştik zaten. Şimdi biten yerleri de göstereceğim ben size nasıl olmuş.
Orayı, burayı bir tane.
Tamam abi.
Şimdi iç tarafta uygulama yapılan yerleri bir göstereyim. Daha pervazları vurulmadı tabii ki. Bu şekilde arkadaşlar kenarlara pervaz vurulacak artık. Daha işlem sürecek buranın.
Bu da böyle bir karışık video olsun dedik.
İki parça mı atar?
Oraya tüm yo iki parça mı alsın?
Şu tam gidek tam. Şu yarım gidek.
Tam gidelim. Bir gidelim. Düşer hepsi düşer. Hepsi gidelim. Sonra senin dediğin diye gidelim ama.
Sen dedin diye gider. Gider gider.
Ahmet, Ankara, Maraş harici nereye gittin bu işi yapmak için?
Vallahi abi genelde buralarda gittik ya. Hani bu bölgelerde çoğunluk.
Osmaniye bölgesinde değil mi?
Osmaniye bölgesinde şey yaptık.
Evet.
Oraya küçük bir parça atarız. O da yani Ankara Maraş'ta zaten. Şimdi Maraş'ta arkadaş da geçen aradı hatta sen burada bir video çekmiştin. Onun akşamı aradı. Tekrar geri dönüş yapamadım. Kendisine de yazdım. Yani gittiğimiz yerdeki iş yapmaya gittiğimiz yerde bütün insanlarla arkadaş olduk abi. Hani sağ olsun kendileri güzel ağırladı. Bizi de
Evet.
Bir şey alabilir miyim ben?
yani bir usta olarak değil de işte herhangi bir iş yaptıracak bir usta olarak değil de arkadaş gibi gördü hepsi. Hani bu bizim için yeterli.
Tabii ki.
Sadece iş yapmak değil yani biz yarın bir gün yüz yüze geleceğiz yani biz her yaptığımız mesela Ankara'da da olsa Maraş'ta da olsa her yaptığımız işin arkasındayız. İlla ki bir sıkıntı çıkar. İlla ki olur sonrasında. Ama erişebiliyorsak veya hani bilgilendirebiliyorsak bize yeterli.
Evet.
O yüzden arkadaş gibi görmeleri daha iyi.
Kesinlikle. Şimdi matkabı da gösterdik arkadaşlar.
Ama mesela
Çok merak edenler vardı.
bunun da birçok şeyi var. Hani yöntem var. Şimdi benim gören niye bu kadar işte uğraşıyorsunuz? İşte bu işi başka şekilde yapanlar da var. Mesela ben ek dağıta dağıta bir yandan hem fire verdirmeme için hem eğri illaki eğri oluyor. Hani eğrisi oluyor, doğrusu oluyor. Bunları da doğrultma açısından eklerde dağıttığımız zaman daha faydalı sonuç alıyoruz. O yüzden ben bu kadar uğraşıyorum. Ha mesela kimisi vardır 100 metre eve işte ben iki kişiyle yeri geliyor çalışıyorum, yeri geliyor tek başıma çalışıyorum. 100 metre veya 120 metre üzeri evler genelde bir hafta falan sürüyor yani ne olursa olsun en kötü şartlarda.
Doğru.
Benim işlerim böyle abi. Ha, tabii ekibe yaptırmak isteyenler olur. Onlarda da fark alıyorlar mesela bunların odaya göre, ölçüye göre çıkarıyorlar. Ölçüye göre not alıyoruz işte gidiyoruz. Diyoruz ki biz bu ölçülerde lambiri istiyoruz. Ekli olarak lambiri üretenler var. Ama onlar da çok fazla fark koyuyor yani.
Anladım abi. Tam kolay gelsin. Allah kolaylık versin size.
Abi herkese kolay gelsin, bol kazançlar dilerim.
Teşekkür ederiz.
Yani marka olarak kullanıyoruz, tercih ediyoruz, öneriyoruz da.
Cat. Evet.
Hani sağ olsun herkes kullanabilir yani acemisi olsun. Herkesin cebine uygun zaten fiyatı. Profesyonel bir makine hem benim cebime uygun hem başka bir vatandaşın cebine uygun. Zaten o konuda reklam yapıyoruz yoksa yani her yerde marka var.
Evet. Yoksa biz onun bayisi falan değiliz.
Aynen.
Onu da söylüyorum arkadaşlar.
Kesinlikle sponsorumuz falan değil yani.
Kesinlikle değiliz. Sadece makinalarımızı tanıtıyoruz. Hepsi o.
Kolay gelsin ustam.
Teşekkürler abi.
Evet arkadaşlar, bu da böyle bir kısa video olsun dedik. Videolara yorum yapıp beğenirseniz çok sevinirim. Ustalarımız çalışıyor. Herkese kolay gelsin. Görüşmek üzere.